Çiçeklenme evresinden sonraki dönemde döllenmenin gerçekleşmesiyle birlikte ki arılara dikkat ederek özellikle bunu başlangıçta söylüyoruz.
Evet.
Arıların çok faal olmadığı zamanlarda özellikle testereli arılar çok büyük zarar yapıyorlar erik üzerinde.
Evet.
Bunlara karşı bir ilaçlamanın yapılması gerekir. İlaçlamada da ilacın etken maddesi itibariyle uzmanlardan mutlaka destek alması gerekiyor ve eriğe karşı ruhsatlı olup olmamasına bakılması gerekir kesinlikle.
Evet. Mutlaka.
Onun haricinde tabii 20-25 gün aralıklarla bunun tekrarlanması lazım yoğunluk derecesine göre. Yine kırmızı örümcekte de şöyle bir öneri yapabiliriz aslında. Tozun kalkmasını engellemek doğal düşmanların buralara gelmesini engelliyor çünkü toz kütlesi.
Evet.
İkincisi ağaçlara karınca çıkışının engellenmesi çok önemli. Bir üçüncüsü de doğal düşmanları kollayarak kırmızı örümcekle mücadele edilmesi ve başlangıç itibariyle takibinin yapılması ve nereden başladıysa lokal şekilde başlangıç ilaçlamasının yapılması ve arada belli dönemlerde güneşin olmadığı vakitlerde zaman zaman sulu kükürtle mücadele yapılması özellikle kırmızı örümcekler için kovucu özellikle bir etki yapacaktır mutlaka.
Evet. Etkiye sahiptir.